Herkese merhabalar, Princeps kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Antik Yunan Tarihi serisinin ilk videosunda Yunan Yarımadası'nın ilk durumundan, ilk yerlilerinden, daha sonra Yunan Karanlık Çağı dediğimiz döneme kadar olan vakti anlatmaya çalışacağım. Umarım aktarabilirim. O zaman başlayalım. Şimdi Yunan Yarımadası'na baktığımız zaman gerçekten iklim olarak üstün bir konumda. Diğer medeniyetlere, Mezopotamya, Mısır medeniyetlerine de onları yakın konumda kıldığı için bunun ekmeğini epey yiyecekler Yunanlar. Ve bunun Yunanlardan önce de erken Avrupa yerlileri bu Yunan Yarımadası'na yerleşiyorlar. Bundan on binlerce, binlerce yıl öncesinde kalma mağara resimleri, alet edevat bulunuyor. Yani o bereketli bir yer. Ama bereketli bir yer olmasının yanı sıra Yunan Yarımadası'nın şöyle bir avantajı var. Deniz kıyı şeridi çok uzun. Yani tamamı neredeyse denizlerle çevrili bir yer. Kuzey tarafı hariç orada da Balkan Dağları var. Ve Yunanlar da bunun ekmeğini epey yiyecekler. Çünkü çok denizcilikte ileri gitmiş bir millet haline gelecekler ileride. Dezavantajı da tarım yapacak fazla arazinin bulunmaması. Çok düzlük olmadığı için, genelde dağlık olduğu için sadece Teselya, hani birkaç yerinde, bunlardan birkaç işte Teselya bölgesi ya da Tebai'nin etrafı, biraz da Boeotia, daha aşağıda Teselya'nın aşağısında ya da Mora Yarımadası'nda belli düzlüklerde tarım yapılabiliyor, at yetiştirilebiliyor ya da Makedonya'nın belli düzlükleri var. Ama çok düzlük bir yer değil. Daha çok denizcilikle uğraşmaya müsaade edecek bir toprak parçası diyelim. Ve Yunanlar da buraya yerleşiyorlar daha ilerideki dönemlerde onların ataları. Peki Yunanlar kimdir? Yunanlar genetik olarak kimlerden gelmektedir? Şimdi bunu açıkladığım zaman size millet ismiyle vermeyeceğim. Haplogrup olarak açıklayacağız bunu. Bildiğiniz üzere erkekler X ve Y kromozomundan oluşuyor ve Y kromozomu sadece babadan oğula aktarılır. Yani siz Y kromozomunuzu takip ettiğiniz zaman bundan binlerce yıl önce babanızın babasının babasının, bundan yüzlerce sayabilirsiniz, nereden geldiğini, hangi genetik gruba ait olduğunu bulabiliyorsunuz. Bu gruplara da haplogrup deniliyor. Y kromozomundan bulunabiliyor bir kısmı. Ve Yunanları oluşturan, çoğunlukla oluşturan Yunanları iki ana grup var. Bunlardan biri J2, bunlardan diğeri de EV13. Peki nedir bu EV13 ve J2? Şimdi J2'ye baktığımız zaman J2 ve J1 aynı zamanda bunlar İspanya'dan Hindistan'a, işte Orta Asya'ya kadar çok geniş bir coğrafyada görülebilen iki grup. Ama Yunanistan'da ağırlıklı olarak J2 var. Bu da Yunan milletini oluşturan yüksek bir orana sahip. Diğer grupta EV13. Peki EV13 ne oluyor? Bu daha çok Kuzey <coughs> Afrika'daki insanların taşıdığı bir haplogruptur. Bir alt daldır. EM35 dalının, EM35 dalı da bugünkü Fas'tan Mısır'a kadar biraz daha aşağılara, yani Kuzey Afrika'nın tamamını kapsayan bir dal. EV13 de zamanla ayrılıp değişim gösteriyor. Yani bu dallar örneğin işte EM35'ten EV13, EV12 gibi dallar türüyor zamana bağlı olarak ve EV13 dalı da Afrika'dan yola çıkarak bugünkü Balkanlar ve Doğu Avrupa, biraz da Orta Avrupa'ya kadar yayılım göstermiş. O açıdan ilginç bir grup aslında ve Yunanistan'da da yoğun olarak görülüyor. Yani genel olarak konuşacak olursam Yunanistan'da ağırlıklı olarak görülen gruplar bunlar. Elbette ki bir sürü grup var ama genel hatlarıyla bu ikisi baskın. Bunlardan da bahsettikten sonra artık ufak ufak Yunan medeniyetine doğru bir giriş yapabiliriz. Yunanlar da bu arada iklimlerinin gerçekten üstün olduğunun farkındalar. Çünkü ne Mısır gibi kavurucu sıcaklar var ne de Balkan dağlarında olduğu gibi ya da kuzeyinde böyle aşırı soğuklar yok ve bunun üzerine şöyle aktarıyorlar. Biz iklimlerin en üstünde sahibiz ve ancak iklimin en üstün olduğu yerde en üstün insanlar yaşar deyip kendi egolarını tatmin ediyorlar. Yunanlılar değil Yunanlar biraz egoist bir millet. Yani siz hangi diyardan olursanız olun, isterseniz Fars diyarından, İran'dan demek daha doğru olacak. Hint diyarından olabilirsiniz, Çinli olabilirsiniz. Çok üstün bir medeniyete sahip olsanız da Yunan dilini konuşmuyorsanız anlamsız ve vahşice geldiği için onlar bütün yabancılara barbar derler. Böyle bir huyları var Yunanların. Daha sonrasında Yunan medeniyetine giriş yapalım. Şimdi Avrupa'nın ve Yunanistan'ın en erken medeniyeti Minos medeniyetidir. Minos medeniyeti konum olarak bugünkü Girit adasında konumlanıyor ve M.Ö. 3000'e kadar biz bunları takip edebiliyoruz. Tabii çok daha eski yerleşimler vardır ama Minos medeniyeti dediğimiz zaman M.Ö. 3000 civarı ilk dönemlerinden başlattığımız zaman. Bunlar milattan önce 2000'li yüzyıl, 2000'lerden sonra ciddi bir yükselişe geçiyorlar ve 1600 milattan önce 1700-1600 yıllarında patlama yaşıyorlar. Yani her anlamda patlama yaşayacaklar çünkü yine o dönemlerde büyük bir yanardağ patlaması olacak Girit Adası yakınlarında ve birçok yere tahrip edecek yangın izleri, patlama izleri, bazı jeolojik kanıtlarla bunu anlayabiliyoruz. Minos medeniyeti çok büyük bir medeniyet. Çünkü ticaret, sanat, mimari, din, yazı, lineer A dedikleri bir yazı tipleri var ve bu aynı zamanda daha sonra Yunanistan'ın güneyinden ama Girit Adası'nın kuzeyinden olduğu için kuzeyden diyeceğim. Yunanistan'dan gelen Mikenler tarafından alınıp değiştiriliyor ve lineer B yazısı haline getiriyor. Böylece Yunanistan'daki bir alfabe haline geliyor.
Peki Minoslular ne yapıyordu? Genel itibariyle ticaretle uğraşıyorlardı. Mısırlılarla özellikle çok ciddi ticaret ilişkileri var. Metal anlamında da metal işleme konusunda da iyiler ama bunun nereden gelindiği konusunda da şöyle bir ikilem var. Muhtemelen ya Anadolu'dan ya Mısır'dan metali aldıkları, kullandıkları düşünülüyor. Daha sonra yapılan araştırmalarla metali Mısır'dan değil Anadolu'dan alındığı anlaşılıyor. Sonra milattan önce binlere geldikçe artık Minos medeniyeti bir çöküşe geçmeye başlıyor ve önce Mikenler tarafından milattan önce 1200'ler civarında, 1100'ler civarında Mikenler Yunan anakarasından gelenler tarafından işgal ediliyor. Daha sonra da Mikenler yine bir Yunan kavmi olan Dorlarla savaşa tutununca Dorlar buraya gelip Girit'i de işgal ediyorlar ve artık Minos medeniyeti iyice çöküşe geçiyor. Daha sonrasında ise Mikenlerden bahsedelim. Mikenler dediğimiz halk bugünkü Yunanistan'da yaşıyorlar. Güney ve Orta Yunanistan ağırlıklı olmak üzere. Ve bunlara Hititler Ahiyava ya da Homeros'un tabiriyle Akayoi ya da Akai diye, Akide diye okunuyor olabilir. Emin değilim ondan. Bizim deyimimizde Akalar dediğimiz bir halk. Bunların 3 tane dönemi var. Erken dönem, orta dönem ve geç Miken dönemi olarak 3'e ayırıyoruz. Erken Miken döneminde artık şehirlerin, şehir devletlerinin, krallıklarının olduğunu görüyoruz. Ve bu adamlar seramik işlemesinde, savaşçılıkta, demir işleme, metal işlemesinde gerçekten ileri konumdalar. Orta Miken döneminde ise artık Anadolu'da Milet gibi özellikle Ege bölgesinde bir sürü koloni kurmaya başlıyorlar ve Hititlerin bahsettiği Ahiyava Krallığı aslında Mikenlerin burada kurduğu krallıklar olabilir diye de söyleniyor. Daha sonrasında Geç Miken dönemi var. Geç Miken döneminde ise artık dünyada bir değişim olmaya başlıyor. Özellikle Doğu Akdeniz'de deniz halkları, deniz kavimleri olarak adlandırılan kavimlerin ve aynı zamanda onlarla beraber bir doğal felaketin olduğu söyleniyor. Bu ikisi bir araya gelince büyük yıkımlar oluyor ve aynı dönemde de Mikenlerin de yine bir Yunan kavmi olan Dorlar tarafından işgal edildiği düşünülüyor. Çünkü bir sürü şehirde tahribat, yüksek dereceli tahribatlar var. Peki Mikenlerin bizim için tarihsel önemi nedir Anadolu halkı olarak? Mikenler Truva Savaşı'nı yapan, Truvalılarla savaşan ve Truvalıları yenen aslında kavimdir. Homeros'un anlattığı İlyada destanında anlattığı gibi. O yüzden tarihi, yani Yunanistan ve Anadolu için tarihi öneme sahipler. Mikenler orduya da çok önem vermişler ve <clears throat> onların döneminden kalma bir sürü askeri ekipman, teçhizat bulunabiliyor. Aynı zamanda saray kompleksi inşa etme konusunda, şehir inşası konusunda gerçekten çok iyiler. Onlarla ilgili başka önemli şeyler tekrar etmek istediğim bunlar.
Daha sonra Dorların gelmesiyle ve Mikenlerin artık şehirlerinin tarih olmasıyla Yunanistan'da karanlık çağ dediğimiz M.Ö. 1100 ki Miken dönemine 1600-1100 arası diyeceğiz. Daha sonra Yunanistan'da karanlık çağın başlamasıyla M.Ö. 1100'den 800'e kadar yazının unutulduğu, hiçbir neredeyse eserin verilmediği, büyük felaketlerin olduğu 300 korkunç yıl geçirecek Yunanistan. Ama daha sonrasında toplanacak. Bu videoyu burada kesiyorum. Kısa bir video oldu ama ileriki videolarda daha detaylı olarak Maraton Savaşı, Salamis Savaşı, bunları daha detaylı inceleyeceğiz, Peloponnesos'u. İyi günler.